XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars'ta ezik, pro ve hilecileri karşılaştıracağız. Oyundaki bu üç farklı oyuncu tipini böyle nasıl davranıyorlar, nasıl oynuyorlar oyunu onları göreceğiz, onları göstereceğim ve XO ailesi bu çok zor ve emek kokan videonun karşılığında sizden tek bir ricam var. Eğer abone değilseniz lütfen alttan tıklayarak abone olun ve zil tuşuna basarak da attığım tüm videolarda anında bildirimleri alabilirsiniz. Ve alttan videoya bir tane beğeni atmayı unutmayın. Ve şimdi videoya başlıyoruz, hadi bakalım.
<laughs> Hesaplaşmaya kaldım. Aha bir bul. İşim bitti bul. Öl bakalım. Öl bakalım. Öldüm.
<laughs> Ben benim gibi bir pro Crow kimse öldüremez. Aha 8 enerjili bir bul. Beni öldürebileceğini sanıyor galiba. Hua! Hadi gel bakalım seni küçük şey. Hiç şansın yok bana karşı. <laughs> İşte bu kadar basitti. <laughs> Pro. <laughs> Bu ezik bulun şu an burada olduğundan haberi bile yok. Ve şimdi ona tek atacağım. Tek bir süper özellik yeter. Hacker Crow'un gücü adına.
Aha Crow. <laughs> Ben eziyim. Şimdi sana ayımı atacağım pislik Crow.
<laughs> Ben proyum. Hemen bu Crow'u öldüreceğim. Ha ha, al bakalım dostum. Yok olacaksın. <laughs> Ben hacker'ım dostum, hiç şansın yok. Fua! Ha ha, ayım yok et onu. Öldün. <laughs> Hiç şansın yok.
<laughs> Bir Crow gördüm. Hadi onu öldüreceğim. Ulti vakti. Ya hayır. Ne oluyor lan? Öl öl öl.
Ha ha, benim pro özelliklerimden kimse kurtulamaz. Aha bir Frank gördüm orada. Hua! Po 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 po. Hiç şansı bile yoktu. Ben hacker'ım, benimle dalga geçebileceğimi sanıyorsun ha?
Ezik bir boyum ama neyse, şuraya bari ultimi süper özelliğimi koyayım bari. <laughs> Neyse gidiyorum ben. Lay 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 lay. Aa, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Aa.
Hı hı.
Ben pro boyum, bana karşı hiç şansları yok. <laughs> Şimdi gelsinler bakalım.
Ha ha ha, tuzağıma yakalandım Frank. Mükemmel. <laughs> Ben bir hacker'ım, nerede olduğumu asla bilemez. <laughs> Frank, hiç şansın yok, sana vurmama ihtiyacım bile yok. <laughs> Evet. Galiba bu Gale'in üstüne süper özelliğimi atarsam onu öldürebilirim. Nasıl atılıyor ya bu? Neyse. Atayım üstüne süper özelliğimi de ölsün artık.
Ya lan ne oluyor? Aa, yanına geleceğim. Aa, ölmeyeceğim. Aa, vurma. Öldüm.
<laughs> Buraya sıkıştığımı sanıyor galiba ha? Ben Pro El Primo'yum, hiç şansı yok. <laughs> Yanarak öl bakalım. <laughs> Benim gibi bir hacker'a karşı hiç şansı yok bu küçük Gale'in. <laughs> Git bakalım zehre evlat. Haha, boğuluyorsun orada, evet. <laughs> İşte hackerların farkı. <laughs> Birinciyim, evet evet, ben hep birinciyim.
Ha, evet, ben ezik bir 8 bitim. Bu ne ya, böyle duruyor yerde. Üstüne mi çıkılıyor, neymiş bu bakayım.
Lan ne oluyor? Aa, neredeyim? Aa, lan öleceğim, çabuk. Koşmam gerek.
Ya. <laughs> Gene kaybettim ya, bıktım ya. <laughs>
<laughs> Ben Pro 8 bitim dostum, beni asla öldüremezsin. Hayır. Pua, selamun aleyküm dostum. <laughs> Pro 1 8 bit. Hep kazanır dostum. Yeah. Aa, hayır, ölüyorum. <laughs> Ama benim gibi bir hacker asla ölemez. Dalga geçiyorsun benimle ha? Selamun aleyküm dostum. Brrr. <laughs> Benim gibi hackerlar herkes yok eder dostum. Ha ha ha. <laughs> Hesaplaşmaya kalmışım. Hadi bakalım, süper özelliğimi atayım da ölsün bari karşıdaki. <laughs> Git oğlum, öldür onu, öldür onu. <laughs> Lan ne oluyor? Ölmedi. Lan ne oluyor? Bana geri geliyor. Aa! Lan. Ulan gene ikinci oldum ya. Bıktım ya. Bıktım ya bu oyundan. <laughs> Ben Protik'im. Bana karşı kimse koyamaz. <laughs> Aha bir Frank geliyor. Hiç şansın yok dostum. <laughs> Ona mı saldıracaksın ha? <laughs> İşte bu kadar kolay. Enerjilerim benim oldu. <laughs> Ben hileci tekim. Hacker tekim. Benimle dalga geçemezsin aşağılık herif. Al bakalım.
Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın ha?
<laughs> Hiç şansın yok dostum, hiç şansın yok. Ben hep bir numarayım. <laughs> Evet, ben ezik biriyim. Hadi gel bakalım Alperen, o işim bitti. 11 enerjim var benim. Seni yok edeceğim, anlıyor musun lan? Tutturamıyorum hiçbir vuruşu. Aa, beni zehre attı. Çabuk geri gelmem gerek. Ne? Süper özellik. <laughs> Hayır. Ya. <laughs> Yeter ya. Ben niye böyle oynuyorum ya? <laughs> Neden? Neden ben de pro gibi iyi oynayamıyorum? Neden? <laughs> Arkadaşlar, o kadar üzülüyorum ki. Siz ben Ezi'yi seviyorsanız eğer lütfen alttan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoya like atarak da beni, yani Ezi'yi çok mutlu edersiniz. <laughs>
Brock, beni asla öldüremezsin, anladın mı? Ben pro biriyim. Ha vur bakalım. Vuramazsın asla. Gördün mü ha? Yavaşladım, bana asla vuramazsın. Hadi bakalım. Koyduğum kovanlar bütün vuruşlarını engelleyecek. Hua, al bakalım. Gerçek
vuruş nasıl olurmuş gör bakalım.
Pua! İşte bu. Ben Pro B'yim. Yehu! Hep bir numarayım ben. Hacker'dan bile daha iyiyim ben. Ben proyum arkadaşlar. Ben proyum. Ha ha ha, ben hacker'ım dostum. Beni asla öldüremezsin.
Benim hilelerime karşı hiç şansın yok. Benim canım bile gitmez. Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun ha? Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Ha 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 ha. Ben o kadar uzun süre ölmem ki canım bile dolar bazen. <laughs> Şuna bak yahu. Neredeyse gaz kapanacak yani, o kadar uzun dayanırım ben. Ha ha ha, canım doluyor hatta arada bir, görüyor musun? Ha ha ha. Canım doluyor yahu, canım. Senin vuruşlarının hiçbir etkisi yok yahu. Bir hileciye karşı hiç şansın yok küçük Emz. Hiç şansın yok. Ha ha ha.
İşte bu kadar basit. <laughs> Biz hackerlar hep bir numarayız.
Bu pro sürekli işte ben daha iyiyim, ben hile yapmıyorum falan diyor ama ben gene de daha iyiyim. Benim hilelerim
sayesinde hiçbir şey karşında duramaz. <laughs> İşte bu, işte bu arkadaşlar. Evet, gördünüz mü ha? Evet, benim hilelerimi merak ediyorsanız eğer Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. XO Alperen Instagram hesabı. Hacker'ın taktikleri orada. Gidip takip edin ve her gün attığı komik şeyleri görün. <laughs> Evet.
Hehehe, evet sonunda
Piper'la ikinciliğe kaldım. Artık birinci olabileceğim. Evet.
Evet öl bakalım Frank.
İçine gireyim de daha fazla vurayım.
Lan niye daha az vuruyorum lan? Lan ölsene öl.
Niye öldüremiyorum bunu ya? Niye öldüremiyorum ya? Ya ölsene öl. Öl öl. Niye ölmüyorsun? Niye niye? Anlamıyorum. Öl artık. Öl artık. Bir türlü öldüremiyorum. <laughs> Öldüremiyorum ya. <laughs> Niye ölmüyorsun? 3 saattir vuruyorum. Oha! 3700 vurdu. <laughs> Ya gene başaramadım. Gene başaramadım. Neden bu oyunu iyi oynayamıyorum? <laughs> Niye eziyim?
<laughs> Evet. Pro Piper geri döndü dostum. Beni asla öldüremezsin.
Fua. Ha, hua. Hadi bakalım süper özelliğim. Lion içime girdi. Ha, beni asla öldüremezsin dostum. Yavaşla bakalım. Pua. Ha ha ha.
Hehe. İşte bu kadar basit. Evet. Pro bir Piper olmak bunu gerektirir. Ya hep birinciyim ben. Hacker'dan daha iyiyim. Ha ha ha, evet ben bir hacker'ım ve 11 enerjim var küçük Crow. Beni asla öldüremeyeceksin.
Ha ha ha, bombalarımın tadına bak. Evet, havadayken bitirdim.
He he he. Hacker'ların gücü, hilecilerin gücü adına. Evet işte bu. Bir numarayım. Bir numara, harika. Evet. Evet XO Ailesi, artık videonun sonuna geldik. Gerçekten bu video çekmemiz 4-5 saatimizi aldı Mert'le beraber. Ve üstüne editi de yapılacak bunların. Yani toplamda yaklaşık böyle belki 15-20 saatlik bir emek. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, eğer hala abone değilseniz alttan tıklayarak abone olmayı ve zil tuşuna basarak da bütün bildirimleri açmayı unutmayın. Oradan her video attığımda anında size bildirim gelir. Bu şekilde. Bu arada Instagram hesabım olan da XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Oradan her gün attığım günlük hikayeleri, komik şeyleri vesaire görebilirsiniz. Ve artık videonun sonuna geldik dediğim gibi. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Woohoo! Wahoo! Hadi bakalım dostum.